Q N B Finansbank, emekli maaşını üç yıllık sözleşme ile kendisinden alacak olan tüm vatandaşlara bin üç yüz T L nakit para verecek. Finansbank'ın yapmış olduğu açıklamaya göre, vatandaşlar telefonlarından kolaylıkla dijital onay vererek şubeye bile gitmeden maaşlarını Q N B Finansbank'a taşıyabilecek. Maaşını Q N B Finansbank'tan alma sözü veren kişiler, belirli periyodlar ile bankadan nakit olarak promosyon tutarlarını çekebilecekler, üstelik sözleşme sonunda, emekli maaşlarına aldıkları zam ile beraber promosyon tutarları da her yıl düzenli olarak artış gösterecek. Bankaya gitmeden maaş hesapları ise, Q N B Finansbank uygulaması, çağrı merkezi ve e-devlet üzerinden değiştirilebilecek. Q N B Finansbank müşterisi olan kişiler, Türkiye'deki bankalarda öncelikli hizmet alabilecekler, buna ek olarak, tüm bankalardan iki kere ücretsiz para çekebilecekler, bunun yanı sıra, E F T ve havale işlemleri de tamamen ücretsiz olacak. Maaşını taşıyan kişiler, üç yıllık sözleşme ile maaş oranlarına göre nakit promosyon alabilecekler, üstelik bu promosyonlar, bin üç yüz T L'ye kadar ulaşabilecek.